Konuşmadan önce çok düşünmeli. Herkesin boğazı dokuz boğumluysa onlarınki on dokuz boğum olmalı. Anladın mı ne diyorum? Hadi, hadi sallanma!
Gözümüzün önünde çekip götürdüler Özge'yi. Hiçbir şey yapamadık.
Burada elimiz kolumuz bağlı Beray. Üzülme, bir şey yapamazlar Özge'ye.
Elmas'ı da alıp götürdüler. Sonra ölüm haberi geldi. Sen ne diyorsun Fatma abla? Sence Elmas öldürmüş olabilir mi Meryem'i?
Belli mi olur Beray? Ben mutfağıma gelen karıncaların geçtiği yollara toz şekeri serperdim. Üç yıldır katil diye içerideyim.
Kızın içinde değil mi?
Çamaşırları kar beyaz. Dolabında zeytinyağlısı. İki kap yemeği eksik olmayan ben Fatma. Kalktım. Kızım için elimi kana buladım.
İnsan kızı için her şeyi yapar.
Var mı senin kızdan bir haber?
Yok. Babasına yolladım. Çok korkuyorum geri getirmez diye.
Korkma. Getirir. Hiç kimse bir evladı annesinden kaçıracak kadar vicdansız olamaz.
Rüyalarımda dönüp geldiklerini görüyorum. İkisi birden. Kızım ve babası. Nisan ve Cengiz. Şu avlunun kapısı açılıyor ve içeri giriyorlar. Yanlarına gidene kadar rüya olduğuna inanmıyorum. Ne zaman ki kollarım boşluğa dolanıyor. İşte o zaman anlıyorum ki rüyaymış.
Ah canım. Ben de hep kızımı görüyorum rüyamda. Hele bir görüşe gelmesin. O zaman işte kabusa dönüşüyor rüyalarım.
Düzenli geliyor mu görüşüne?
E işte.
B bir, B iki, B üç, B dört koğuşlara. Nasıl şeker? Sevdin mi burayı? Karantinaya hiç benzemiyor değil mi?
Ya ne yaptım ben be? Bak çıkar beni buradan, yetti be yetti!
Senin dilin iyice uzadı şeker. Sana mı düştü elmasın derdi? Ya işte böyle şeker. Burada düşün, taşın, dilini tutmayı öğren. Belki o zaman çıkarsın. Yoksa çürür gidersin burada.
Ne güzel bir yermiş. Sen nereden biliyorsun burayı?
Ben bilirim. Daha neler var benim zulamda.
Başka kimlerle geldin buralara?
Kıskançlık yapmayacaksın değil mi?
Yapmayayım mı?
Yapma. Ben seni bambaşka seviyorum.
Nasıl bambaşka?
Bambaşka işte. Canım gibi seviyorum. O fındık kabuğu taka gibi seviyorum. Babam gibi seviyorum. Şu koskoca Karadeniz gibi seviyorum. Seviyorum işte.
Korktuğum da buydu işte Hilal. Sen beni babanı yutan o koca Karadeniz gibi seviyorsun.
Niye korkuyordun bundan?
Beni ben olduğum için sevmeni isterim. Mert'i sevdiğin gibi.
Nereden çıktı şimdi Mert?
Bak, adını duyunca bile etkileniyorsun.
Eğer sen kavga çıkarmak istiyorsan ben sana yardım ederim. Ama bence tek izin gününde buna gerek yok.
Haklısın canım, affedersin. Tek izin günümde kavga çıkartmanın manası yok. Kavgamı mesaiye saklayayım.
Koydunuz mu tecriti?
Koydum efendim. Hiç acele etmeyelim. Orada kalsın. Aklı başına gelene kadar.
Evet. Neyse, biz şimdi işimize bakalım. Biraz önce adli tıpla konuştum. Hem Meryem hem Elmas'la ilgili işlemler tamamlanmış. Elmas'ın ailesi cenazeyi almaya geliyor. Siz de Zinet Kara'ya haber verin.
Cenazeyi hemen yapabilir mi efendim?
Evet. Ha, bu arada Sevtap Hanım'ın açığa alınma yazısı tamam. Sizin baş gardiyanlığa atanma yazınızla birlikte.
Sağ olun efendim.
Zinet Kara'yı gördükten sonra gardiyanları içtimaya çağırın.
Baş üstüne efendim. Müsaadenizle. Nereye kafanı çeviriyorsun? Çık dışarı! Baş gardiyan geliyor, karşıla! Bırak işi! Geç! Aç bakayım belki. Baş üstüne diyeceksin gözüm. Baş üstüne söyle bakayım.
Baş üstüne.
Baş üstüne, aferin. Belki nasılsın?
Başkomutan mı oldun Ekrem? Havandan geçilmiyor.
İşte onun gibi bir şey Zinet Kara. Gel buyur, dışarıda konuşalım.
Kapat kapıyı.
Ne var Ekrem?
Cenaze için hazırlıklara başlayabilirsin Zinet Sultan. Sen yat kalk savcı hanıma dua et vallahi. Üstelik Yasemin'e de izin verdi.
Avukatımı çağırt Ekrem. Güzel bir cenazesi olsun istiyorum Meryem'in.
Tamam Zinet Sultan. Sana da bu yakışır zaten. Şöyle en güzelinden bir cenaze töreni yaptırt kızına.
Böyle çok seveni varmış. Hatırı sayılır bir kimseymiş gibi yolcu etmek istiyorum kızımı. Yoksul kimsesiz gibi gömülsün istemiyorum.
Onun kolayı var Zinet Sultan. Avukat üç beş kuruş.